Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından çalışmaları başlatılan Önsen Köprüsü ve bağlantı yolunun temelleri atıldı. Bu proje sonucunda şehrin iki yakası birbirine bağlanmış olacak.
Bu bölgemizde yaklaşık kırk civarında irili ufaklı yerleşim yerimizde altmış bine yakın hemşerimiz burada yaşıyor. Ve gelecekteki nüfus potansiyelimiz bu planların ortaya çıkmasıyla yüz elli bin civarında gözüküyor. Ve buradaki hemşerilerimizin şu an elli bine yakın da şehirde oturan akrabası olanlar var. Yarıya yakın hemşerilerimiz de günlük bu yoldan gidip geliyor. İşte yirmi iki kilometrelik yolu bu köprümüzün ve bağlantı yolumuzun hayata geçmesiyle on kilometreye indirerek şehrimizin bir yakasını diğer yakasına bağlıyoruz.
Önsen Köprüsü ve bağlantı yolunun ilimize, insanımıza hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ve yine ilimiz genelinde hükümetlerimiz tarafından bugüne kadar ve Büyükşehir Belediye'miz tarafından yirmi altı köprü yapılmış ve bu Önsen Köprümüz yirmi yedinci köprüdür.
Mevcut yollar nedeniyle Sır Barajı'nın güneyinde bulunan kırk mahallemizin şehir merkeziyle olan ulaşımını baraj kolu sebebiyle yirmi iki kilometre mesafeden sağlıyoruz. İnşallah temeli atılan Önsen Köprüsü ve bağlantı yolu projesi sayesinde bu yol yaklaşık on iki kilometre mesafeye düşecek.
Bu yapılan hizmetlerin hayırlara vesile olmasını istiyorum. Yolumuz açık. Türkiye'nin yolu açık, bundan emin olun. Yeter ki bunların iftiralarına, yalanlarına kalbinizi ve zihninizi açmayın. Bunların operasyonlarına, algı operasyonlarına inanmayın. İnşallah Türkiye olarak iki bin yirmi üçü, iki bin elli üçü güçlü bir şekilde inşallah diğer ülkelerden ayrışarak pandemi sonrası, Covid sonrası hızla gelişen, büyüyen bir Türkiye göreceğiz. Bütün dünya ekonomisi bu süreçte daraldı. Türkiye ekonomisi de biraz daraldı. Yaşadığımız sıkıntılar var, zorluklar var. Ama biz ne zorlukları ne sıkıntıları aştık. Allah'ın izniyle bu zorlukları, bu sıkıntıları da el ele vererek, omuz omuza kenetlenerek Allah'ın izniyle aşarız. Önsen Köprüsü'nün hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.